Merhaba. Mutlu bir yarına uyanmak için lütfen videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Türkiye'nin her yerine dört ila altı santim arasında bir büyüme garantisi vermiş olduğumuz medikal penis büyütücü ürünümüzü göndermekteyiz. Yurt içi kargo ile bir veya iki gün içerisinde adresinize gizlilik ilkesi çerçevesinde ürünümüz teslim edilmektedir. Ürünümüz tamamen medikal onaylı olup hap, krem, bal gibi işe yaramaz bir ürün kesinlikle değildir. Bir gün arayla sadece on beş dakikanızı ayırmanızı istediğimiz ürünümüz hakkında daha fazla bilgi almak için ekranda yer alan w w w nokta penis pompasi nokta web nokta t r adresimize beş dakika ayırmanız yeterli olacaktır.